Evet arkadaşlar, amatör serisinde bir ilk. Bu arkadaşımız P U B G Lite oynuyor. P U B G Mobile Lite oynuyor galiba. Ee, benim için yeni bir deneyim olacak. Bakalım. Çok fazla bilmediğim için Lite olayını, sadece spreylerin bir tık daha zor olduğunu biliyorum. Duydum. Bakalım. Bir ilk oluyor şu an. Devam edelim. Oğlum sanki görseller bir tık daha düşük gibi lan. P U B G Mobile'ın mobile'ı gibi <laughs> anasını satayım.
Enemy. Enemy down.
Tamam. What the fuck?
Enemy down. Enemy down.
Peki.
Enemy. Enemy down.
Şu an bana görsel olarak çok tuhaf geliyor ya. Bilmiyorum yani, P U B G Mobile gibi değil tam. Ee, Free Fire mıydı? Öyle bir oyun var. Ona benziyor daha çok.
Enemy down.
Öyle miydi? Adı o muydu?
Enemy.
Aa, hızlı ama fena bir oyuncu değil.
Enemy down.
Eyvah, eyvah. <laughs>
Enemy.
F P S'i çok düşük. Çok düşük bir F P S alıyor. Onun farkındayım yani. Gerçekten çok düşük.
Enemy down.
Her şeye rağmen hayata tutunuyor arkadaşımız.
Enemy down.
Quick'ler falan.
Enemy. Enemy down.
Tabii şimdi onun yaşadığı zorlukları ben bilmiyorum. Yani P U B G Mo-, Mobile Lite nasıldır? Nasıl kasar? Nasıl oynanır? on kill almak, yirmi kill almak. P U B G Lite oynadım, yalan olmasın. P U B G Lite bir süre oynadım. Bana çok saçma gelmişti. Kapatmıştım ama imkan olmayanlar için P U B G Mobile Lite bir nimet yani, değil mi?
Enemy, enemy,
Oturdu bak. Aslı da oturdu.
Enemy down.
Bu bu bu. Bizde ne var?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir odaya girip iki kişiyle fight attıktan sonra düştüysen bunu niye koydun lan? <laughs>
Enemy down.
Uy. Sana var.
Enemy down.
Peki.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down.
Ayda.
Enemy down.
Dedim ki. Ben sikimi ye.
Enemy.
Vurmam sana.
Enemy down.
<laughs>
Enemy. Enemy down. Enemy.
<laughs> Galiba orada patlıyor.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Oha bu ne lan böyle? Adam ölümsüz mü oğlum? Herhalde mermiler daha az vuruyor bu oyunda. Bu nasıl bir spreydi ve nasıl düşmüyor? İzle. Yarım saat sprey atıyor lan. Oha nasıl satayım? on beş yirmi mermi girdi adama, adam düşmüyor. Oyun çok ciddi yani. Mermilerin damage'i çok az. Baksana abi. Hasar az. Anladım.
Adam yarım saat tarıyor lan. Ee, chat'in söylediğine göre ben bilmiyorum tabi de. Ee, aim assist çok güçlü olduğu için damage'ler azmış. Mantıklı. Mantıklı olabilir. Olabilir. Yarım saat <laughs> yarım saat sprey abi. Ya şu an gördüğüm kadarıyla ee, yani amatör bir oyuncu Oplas. Yani çok üst düzey sözler sarf edemeyeceğim. Amatör. Oyunu yeni indirmiş ya da kısa süreli bir oyuncu görüntüsü veriyor. Ee, YouTube için daha erken diye düşünüyorum Oplaz'ı ama tabii kendi tercihi, bilemem. <laughs> Abi be, abi ölmüyor ki. Oha anasını satayım. Abi ölmüyor ölmüyor. Bak.
Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down.
Sana.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Yani edit değeri yok şunların aslında. Ya şunların video değeri yok yani gözümde.
Enemy.
<laughs> Mikro bile yetmiyor. On mermi satayım öyle artık. Of be abi.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Helal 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 helal. Tebrikler tebrikler.
Dostlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada yeni klana
Ee, Oplaz daha geliştireceksin abim. Daha çok yol kat etmen lazım diye düşünüyorum. Ee, tavsiyem, tavsiyem biraz ekipmanlarını ve sistemini yükseltip ya da cihazını yükseltip mobile'a geçmen olacaktır. E tabi bilemem, belki de Lite'dan zevk alıyorsundur. Ama yani bu şartlarda oyun adamı çok yorar gibime geliyor. Siz de videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardı. Oplaz X yedi Oplaz bu kadar.
Come along with me to a cliff under a tree, where we can gaze upon the water as an everlasting dream. Come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please. Come along with me to a cliff under a tree, where we can gaze upon the water as an everlasting dream. We'll still want to be with the butterflies.